Aa arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Granny oynayacağız. Kaydı açmayı unutmuşum. Şimdi bir taktikle bitireceğiz oyunu. Arkadaşlarım denemişti, sen yeni sürümünü de bitir demişlerdi. Ben de malum bitireceğim. Tamam, bu burada değil. Tabi bu gitmiyordu sanırsam. Aynen. Şöyle. Bunu öyle bir yere koyayım ki burada kalsın. Bunu sonra alacağız. Bunun işimiz var çünkü. Şimdi Granny iyi bir gebertelim. Görmedi bizi. Biz de kaçacağız. Taktikle. Gelsin bakalım. Vallahi çok fena bir şey. Lehyo anahtarını alalım. Alalım. Şöyle bir bak bile şu anahtarı şuradan alacağım. Ay, alıp bile. Gelsin bakalım bu. Geldi. Bak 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 bak. Herkesin Ramazan orucu kabul olsun inşallah. Yani Ramazan bayramı kutlu olsun. Ramazan bayramında yükleyeceğim bu videoyu zaten. Gitti. Şunu şuradan aşağıya attıktan sonra bitti. Tamam. Bunu oyalayalım. Bekleyin arkadaşlar. Gidiyoruz. Tamam, bu gitsin.
Kaçalım. Vallahi şimdi alalım. Bunu buraya nasıl becerdin sen? Burada bir şey yok. Arabanın anahtarı var. Öylesine açtım. Burada bu. Gelsin. Hiç sorun değil. Fake atarız. Gelmedi. O yüzden yordu bu beni. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Çok mu süt içtin? Bu gözler ne? Gülme lan. Ses yapacağım. Gelsin. Ses fullleyelim. Sırf sizin için ha. İnşallah sesi kaydediyordur. Gel gel. Çabuk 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 çabuk. Geldi zaten. Buraya kadar gelmiştir. Çok yavaşsın be nene. Aa, bitireceğiz inşallah. Gitti. Şimdi kitabı bulacağız. Kitabın da nerede olduğunu biliyorum. Bunu bir çağıralım. Gel lan. Gel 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 gel. Gelecek şimdi. Kitap nerede, kitap nerede? Allah. Nerelere geldik he?
Ses yap. Devir. Tamam. Gelsin şuraya. Gel. Kırt edebiliyor. Sen. Gerizekalı. O bizim için bir avantaj. Kendi kendine düşürdü. Biz kaçalım. Şuralara değişik değişik sesler yapalım. Şuraları falan atalım. Bu bir tur falan atacağız. Ben bunu bir fake atayım. Gel bakayım. Yukarıdan gelmesi lazım. Başka bir yerden gelemez. Burada ben buna bir şurada fake atayım. Ya şunları bir düşür. Önce beni bir görsün, yoksa olmaz. Gel lan. Gel. Tamam, kaçalım. Bu anahtarı düşürdü. Biz kaçacağız şimdi. Neredesin lan? Kör. Ben şimdi kaçacağım, bekle sen. Bu ömcek var ya, ömcek. Ömcek. Direkt atlayalım. Al. Şunu alalım. Şuradan atlayalım. Buradan geçecek. Sola döndü. Bizim için bir avantaj. Ve evet. Sopa nerede? Arkadaşlar sopa bug'a girmiş. Ama ben bu oyunu bitirdim sayıyorum. Zaten şurayı açıp kaçacaktık. Şuraya falan girmiş. Neyse arkadaşlar, zaten oyun bitti. Şurayı açıp kaçacaktık, tek yapacağım bu zaten. Oyunu bitti sayıyorum ben. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.